Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerimiz. Bugünkü hasbihalimizde yanımızda Erdem ÖZVEREN abimiz var. Kendisini sosyal medya cihadında bize örnek bir abimiz. Bugünkü konumuz çok mühim. Özellikle son günlerde daha çok dikkat etmemiz gereken boykot meselesi. Selamünaleyküm Erdem abi, hoş geldiniz.
Ve aleykümselam. Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız?
İyiyiz hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah bizlerdeyiz. Dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım.
Evet.
Boykot nedir? Neden önemlidir?
Evet, boykot aslında bir duruş sergileme diyebiliriz kısaca özetlemek gerekirse. Niçin önemlidir? Çünkü insanın bir fikri, bir ideolojisi olması lazım. Ortada bir zulümler varken, ortada bir kötülük varken ona karşı bir duruş sergilemesi gerekiyor başlı başına. Bundan sebep de aslında boykot genel manada değerlendirilirse İslami bir mesele olmasından öte insani bir meseledir. Ve sadece Müslümanların özelinde ve tekelinde değil, tüm insanlık onurunu taşıyan herkesin yapması gereken bir mesele olduğunu düşünüyoruz.